Biz emekçiyiz burada. Biz sadece hakkımızı istiyoruz burada.
İddialara göre Konya dördüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir firmadaki bazı işçiler bir sendikaya üye olmuş, o işçilerle birlikte onlara destek veren yüz kırk işçi de işten çıkarılmıştı.
İşten atmalar başlayınca arkadaşlarımızın tepkisi olaraktan işçi arkadaşlarımızı çıkmasını istemedik. Biz işi durdurmadık, hiçbir şey yapmadık. Sadece anayasal hakkımızı kullandığımız için işçilere atma, atmamasını istedik.
Dört gündür fabrikayı terk etmeyen çalışanlar mahkeme kararıyla işletmeden uzaklaştırıldı. İşveren tarafı işten çıkarmaların işçilerin sendikaya üye olmasıyla ilgisi olmadığını, işçilerin kanunsuz bir şekilde iş durdurma eylemi yaptıklarını savundu.
Totalde yüz yedi kişi bu konuda işten çıkarıldı. sekize dokuz tarihinde yaklaşık öğlen suları, yani on iki bir gibi sularda yaklaşık yetmiş beş arkadaşımız şirketimizin içerisinde kanunsuz bir şekilde iş bırakıyorlar. Zaten kamera kayıtlarımızda da insan kaynakları sorumlumuz defaten akşam altı altı buçuğa kadar sürüyor bu, beş saat altı saat. Defaten yanlış iş yaptıklarını, kanunsuz bir eyleme girdiklerini, işlerine geri dönmeleri gerektiğini bildirmelerine rağmen bu arkadaşlar işleri durduruyorlar.
Sendika üzerinden firmaya ve Konya'ya karalama kampanyası yapıldığını ifade eden firma Genel Müdürü Ali Yavuz Kütük, hukuksuz hiçbir şey yapmadıklarını, son sözü yargının söyleyeceğini dile getirdi.
Hukuki hakların kullanılması dışında hiçbir şey yapmadık. İşi bıraktıkları için işten çıkarılan işçilerin yargı kararıyla fabrika dışına çıkarıldığını söyleyebilirim. Konu ile ilgili tam bilgi sahibi olmayan kişiler, kişileri önce iş bırakmaya yönlendirip daha sonrasında yanlış yaptıklarını fark edip sendika üyesi oldukları için işten çıkarılan gibi ifadeler kullanan kişilere en güzel cevabı yargı verecektir.